PUBG canlı yayın. Şunu hepsini alalım. Biz de bir girelim Nazlı. Şöyle. PUBG canlı yayın AS ustası olmaya çalışıyoruz. Birisi gitti. Kilimi çalarlar ki onları ya.
Bir kişi daha gitti. Güzel oldu bu. Allah. Pompalı vurdular kafadan. Benim canlanma kartım var. Sıkıntı yok.
Benim?
Senin yok. Ben şimdi seni çağırırım.
Ya, tamam.
Ben şimdi seni şuradan çağıracağım.
Don't give up. Your teammates can still recall you. Please recall me. I'm recalling a teammate.
Buraya gel.
Thanks.
UMP verdi. Güzel oldu ya. SKS yerine güzel silah gelirse güzel olacak. Güzel güzel güzel. Uzakta adamlar var. Abi as ustası olmasam dalardım. As ustası olmaya çalışıyorum, o yüzden çok dalmalı oynamayacağım. Arkadaşlar hoş geldiniz. İki kişi olmuşuz. Arkadaşlar canlı yayını beğenin lütfen. Canlı yayını beğenirsek daha fazla kişi bizi izler. Daha fazla kişi izlerse daha çok da ünleniriz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika ben bir şunu açayım derken oyundan attı.
Tamam.
Neden? Bir dakika geliyorum. Yorumları açtım. Arkadaşlar yorumları açtım. Sizinle konuşabiliriz. İstediğiniz şeyi yazın. Ayak sesi mi var? Dur. Yokmuş. Buralarda duralım abi.
Arkadaşlar bu arada AS ustası olmaya çalışıyoruz. Sizinle birlikte AS ustası olmaya çalışacağız. AS ustasına son 50 puan.
Bir yere geliyor.
Aa, şey uçak.
Ha.
Ayak sesi. Önümde biri var.
Aa, gördüm adamı yukarı. En üstte.
Yukarıda mı?
En üstte gibi ya da yukarıda gibi bir şeydi. Ah.
Nerede görmedim.
Öldüm. Orada orada arkanda arkanda.
Ah be, Nazlı öldü.
Hı. Bir şey olmaz.
Nazlı özür dilerim. Görmedim adamı. Kaldıramadım. Kaldıramadım Nazlı, özür dilerim ya.
Tamam.
Arkadaşı var mı ya? Korkuyorum. Vurmazlar inşallah. Lan plaka çalıyor. Yerli plaka çalıyor arkadaşlar. Sırtı terli çok. Wow, wow, wow. Biraz daha mermi alacağım ya. Sende de iyi silahlar varmış Nazlı. Bu evlerde biraz daha duracağım ya. Arkadaşlar utanmayın, yorum yazın. Yorum diye bir şey var, konuşalım. Paramız 60 mı oldu bizim? 60 olmuş. Şu en üstlerde ölmeden durabiliriz. Yanma be, yanma be. Ölmesin onlar. Kaçmamız lazım. Onlar bizi görmesin aga ya. Çok sıkıntı. AS ustası olacağım ya. Korkuyorum arkadaşlar. Yoksa ben böyle oynamıyorum. Arabayı gördüler, bana dalıyorlar ama nerede olduğumu bilmiyorlar. O biraz avantajlıyım. Biri sağdan biri soldan dalıyor. O biraz sıkıntı. Dalmıyorlar.
Uçmamız var mı? Yok. Bu sıkıntı aga. Önümüzden geçiyor. Önümüzden geçiyor. Biraz korkuyorum aga eksi yiyeceğim diye. Eksi yersek kötü olur arkadaşlar ya. Kaçsam mı? Adamlar önümde gibi hala ya. Ah. Bot var. Evet bot. O bana sıkıyor lan. Yapma be. Sen beni nereden gördün? Aga bizim buradan kaçmamız lazım. Allah arabayı kaç. İki kişi. İki kişi olmasa kaçmazdım arkadaşlar. Ya abi yanma ya. Önümüzden de araba adam çıktı da. Uranüs'ten geçmeyelim. Tararlar bizi. Aga şu an hiç normal bir yer yok. Çok kötü yerler var. Burada da adam var. İki kişi. Durduk artık. Tamam. Onlar bizi görmedi. Ama onları tarayabilirim he. Tarasam mı? Karışmayacağım aga, rank kasıyoruz. Biz burada biraz duracağım. Oyuncu azalsın çünkü. Bakıyorum bakıyorum. Şunu çıksa yarar değil mi? Aga çok sıkıntı ya. 19 kişiden puan alır mıyız? Büyük ihtimalle alıyoruz. O zaman gezelim aga. 19 kişiden puan alırız. 18 kişiden de puan alırız diye düşünüyorum. Miraç diyor.
Onlar şu önde bir yerde. 14 kişi güzel. Ama çok puan almayız. O yüzden dalmak istemiyorum. Şu tepede duralım. Arkamızda var. O bize mi bakıyor? Az önce biri bize bakıyordu galiba. Aga arkamda var. O çok sıkıntı ya. Bir arkaya bakacağım. Öfebesinin ya. İki taraf da bana sıkıyor. Öldük aga biz. Öl artık. Öl artık ya. Abi öl artık ya.
Abin öldü.
Abi nasıl öl ya? Kaç hasar verdim. Öl artık öl. Abi 5 puan da bize yaramaz ki.
Arkadaşlar bu arada dün yenildi.
İkinci maçımıza geçelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Adama o kadar sıktım ki. Adam bir türlü ölmedi. M4 ile mi tarasaydım ya? Neyse aga olabilir. Zaten bu rank yavaş yavaş kasacağız. Öyle hızlı olmadığı için. Bir dakika Nazlı. Bunlar veriliyor mu hala lan? Bir dakika Nazlı. 150 de buradan aldık. Sıfırlandı. Aynen. Satın al. Aynen aynen. Şimdi bizim buradan almamız lazım. Ya da kutu açılımına saklayayım aga. Başlıyoruz tekrar. 5 puan da güzeldir. Sıkıntı yok. Zaten yavaş yavaş kasacağız. O adamı fırlatabilseydik çok güzel olurdu. 2 puan fark olurdu. 2 puan alırdık. İnşallah bu maç eksi yemeyiz. Az önceki maç Nazlı beni takip etmedi. Orada biraz sıkıntı çıktı. O yüzden.
Abi bu maç inşallah güzel bir maç olur ya. Çok iyiler çıkmaz da. Mesela bak bu adam iyi değil, değil desem inanmazlar. Baksana adama bak ya. Sağ sol falan yapıyor. Bu adamlar çok tehlikeli.
Watch out! Watch out!
Hatta
Watch out! Watch out!
bak buldum. Ne vardı ya? Abi kesin bu maç eksi yiyeceğim gibi geliyor ya. 5 puan aldım ya. Abi inşallah yemeyiz ya. Oo, uçak sahibiyiz. Uçak sahibi olmamız güzel oldu. Naz beni takip et hemen. Takip et, takip et.
Tamam.
Uçak sahibi olmamız çok güzel oldu. Bak bu maç biraz... Hadi bak Nazlı. Bu maç birinci olalım arkadaşlar.
Evet.
Bu maç birinci olursak 5 kişi canlı yayına gelecek. Öyle hissediyorum. Şu ortaya atlıyorum. Ortada güzel lootlar var. O ortaya bayağı da adam atlıyor.
Ne? Orta burası.
Evet şu.
Orta burası. He burası.
Direkt içeri gir Nazlı. Çünkü her yere atlıyorlar burada. İçeri gir direkt. Güzel. Üste. SKS verme işte ya. Yukarı gel. Aç onu, yukarı gel.
Aa. Evet.
Gel yukarı, sakin ol, sakin ol.
Bir şey yok değil mi?
Adam var yanında çünkü.
Kaç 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 kaç.
Sen gel yanıma gel.
Birazcık kaçıyor. <laughs> Pus mu kuracağız ya?
Yok. Şu
Tamam.
dışarıda. Vurdun. Bir dakika, salsana bana. Bot bu bot. Sal sal. Sakin ol.
Tamam tamam.
Altımızdan bir tane adam geliyor, sen ona bak. Gösterir misin botçuk?
Ama yukarı gelmedi. Ama
Geldi. Canı yok.
haber ben olsun. Neyse. Bir şey olmaz.
Mermim yok. Şuradan şu silahı alacağım. Famas da iyidir, yapacak bir şey yok.
Neredesin, yukarıda mı aşağıda mı?
İki kişi öldürdük. Başka adam yok galiba.
Tamam.
Bak bu maç birinci olalım Nazlı.
Tamam.
<clears throat> Çanta bulabilsem güzel olacak. Nasıl çanta bulabilirsem söylesene.
Tamam.
Çanta yok mu orada ya? Burada nedense hep çanta. Heh, buldum. Şu MP'yi de alırsam. Tamam, güzel. UMP'nin mermisini de buldum. Allah, bunu basmayacağız.
Ben sıkılıyorum.
Tamam. Aha M4. Tamam, ben buradaki silahlarımı buldum. Sen lootunu yap. Güzel silahlar bul. Şu 10 mermiyi atacağım. Şu mermileri alacağım. Hı. Sal bana, sal, sakin.
Tamam.
As ustası olacağım ya, o yüzden Nazlı. Yani kusura bakma. Yok, bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz.
Uf, as ustası ilk defa olacağım. O yüzden çok heyecanlıyım ya. Şu maçı birincilikle bitirelim de. Oluyor. Şu an ne güzel gidiyoruz ya. Bizde araba, bende araba varmış. Görmemiş.
O zaman gidelim. Beni bekle. Ay.
Oo.
Drop.
Oo.
Drop var. Bana birisi birazcık vurdu.
Bana da vurdu. Sal sal ezeceğim.
Birazcık.
Sal bana, bot bu.
Ya gerçekten.
Nasıl sal?
Ben sana birazcık öldürdüm. Bir şey olmaz.
Of ya. Neyse bir şey olmaz.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu?
Önümüzde bir yerde adam var ya. Çok kötü yerdeyiz. Yat yere, yat yere. Canını bas. Arkadaşlar çok heyecanlı şu an. Önümde. Ben şu öne bir dikkatli olun Nazlı.
Canımı basıyorum.
Yukarıda biri var.
Aa, geliyor.
Bomba attı, dikkatli ol.
Buraya mı?
Sana doğru gelmedi de.
Ay. Birisi var mı?
Bittiler. Galiba.
Aa.
Abi. Şunun arkası ya. Gel onlara biraz.
Aa Enes gördün. Şurada.
Biliyorum biliyorum.
Ay.
Gel gel gel.
Bir şey olmaz mı?
Gel buraya. Can bas. Gel buraya, yere yat. Yat yere. Sen canını bas. Oradan görmüyor kimse.
Beni korur musun?
Zaten oradan koruyorum da. Oradan kimse görmüyor. Ben sıkıyorum ben.
Tamam.
Atağa geçtiler de. Ben rush attım şu buraya.
Tamam. Geleyim mi yanına?
Geleceksen gel. Oha lan, kaç kişisiniz?
Bitmedi değil mi hala?
Şunun canı yok.
Neyse.
Göster bir ya. Heh. Bütün lootumu yok ettiler ya. Şuradan 6x çektik.
Bitmediler değil mi?
Bittiler.
He.
Başka yok galiba. Bilmiyorum, olabilirler de.
Bakayım. Aa var.
Yok, ben vurdum. Adamı bitirdim.
Ha sen mi?
Şunu şuraya koy.
Uçak mı geçiyor?
Evet.
Ay alan geliyor.
Bayağı iyiydi. Güzel geçti burası.
Ay. Bir tane daha araba gördüm.
Boş ver ya.
Tamam.
Gidelim.
O yeşil araba nerede? Yeşil.
Yeşil araba geride kaldı.
Aa.
Gazını. Sakin ol.
B, I, O, U, U, A.
Ben bir cam basayım.
Aa, nereden şey yaptığını böyle.
Sana mı sıkıyor? Oğlum sen nasıl vuruyorsun? Nasıl helal olsun.
Bir dakika.
Ölecek misin artık?
Enes vurdun mu? Öldürdün mü? Nerede?
Oraya biraz atacağım ben. O! Evin içi bitti.
Bir dakika. Bir dakika. Birisi ay.
Ölme Nazlı lütfen. Şu an ben her yere... Gel bana gel. Sakin ol C gel. Koş bana.
Ama
Koş boş ver koş.
İmdat. Yardım et.
Abi şuraya ilaçlayacağım artık ya. Bekleyemeyeceğim. Orada benim hem kilim vardı.
Neyse evde birisi yok değil mi?
O evde yok. Bu evde bayıltmıştım birisine.
Canlayacağım.
Bitirdim.
Ay tamam.
Sakin ol. Bekle geleceğim.
Üstte değil değil mi? Birisi.
Dağdalar.
Ay.
Daha sakin ol.
Ay ben iyiyim.
Canını bas.
Ay Enes ne yapacağız şimdi?
Altı adam var.
Ben ölürüm galiba ya.
Naz canını bas. Ölürüm deme.
Tamam.
Orada durdu. Hayır hayır, ölmemem lazım.
Koş koş.
Aa,
Gel bana doğru. Orada durursan ölürsün tabii ya.
tamam.
Gel gel, ölmez. Sakin ol. Dur yerinde. Burada biri var. Canı yok, vur onu. Ay, öldürüyordu beni ya.
Oo. Ben onu görmüştüm.
Abi pusmuş orada, dur can basıyorum.
Enes birazcık
Nasıl bu canını bas.
Hayır. Ya öl.
Lan seni bırakmam lazım.
Tamam Enes, bırak.
Hayır ya, bak bu maç birinci olacaktım.
Enes, sen birinci olursun.
İnşallah.
Ben birinci olmayayım.
Bana güveniyor musun Nazlı?
Güveniyorum.
Çok uzak ki. Tamam, girdim alana. Nazlı, senin için birinci olacağım.